Saçma oldu.
Evet. Havaalanından herkese merhabalar.
Merhabalar. Ama hangi havalandan?
Podgorica Havaalanı'ndan arkadaşlar.
Yani Karadağ'daki son videomuz ve Karadağ'dan çıkış videomuz.
Son videomuz. Evet.
Ama nereye gideceğimiz sürpriz.
Sürpriz.
Orayı size sonra göstereceğiz.
Bu evet. Önce Karadağ serisini bir bitirelim.
Başka ülke, başka heyecan yaşayacağız. Bu Karadağ hakkında son video ve kapsamlı video olacak. Hadi izleyelim.
Takipte kalın. Bu da eşyalarımız. Bakalım nasıl gideceğiz. Şimdi bindik uçağa arkadaşlar. Podgorica'dan İzmir'e gideceğiz. İzmir'den de aktarmayla nereye gideceğiz bakalım.
Karadağ'da son günümüz uçakta.
Son günümüz uçakta, son saatlerimiz Karadağ'da.
Azerbaycan'a gidiyoruz. Azerbaycan'a gidin, tamam mı?
Oo.
Karadağ. Karadağ'da artık işimiz bitti, Türkiye'ye dönüyoruz. Azerbaycan da güzel. Azerbaycan'da volkana gidiyorlar. Volkan için geziyorlar. Bye bye.
Evet arkadaşlar, saatlerdir yoldayız. Şu an aktarmayı bekliyoruz. Son bir saatimiz kaldı. Ondan sonra da varacağımız yerden sizi sevgiyle selamlayacağız. Evet, gece 4'e geliyor ve halimiz.
Manyak mısınız oğlum?
Azerbaycan Bakü'de bir günümüz nasıl geçiyor?
Çok iyi, çok iyi. <laughs> Çocuklar bile mutlu, baksana ya Rabbi. Ya kurban olalım, nasıl koşuyorlar ya? Nasıl koşuyorlar? Nasıl mutlular Azerbaycan rüzgarında.
Azerbaycan balaları.
Kendi memleketine gelmişler, nasıl koşuyorlar?
Evet arkadaşlar, biz geldik ve üstünden bir hafta geçti. Ancak video çekebiliyoruz. Nasılsınız Samir Bey? Kendi vatanınızda, kendi topraklarınızda nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Özümü yaxşı hiss edirəm. Öz vətənimə gəlmişəm. Bomba kimi hiss edirəm. Esra da çok mutlu.
Batın da çok mutlu.
Batın da çok mutlu.
Arkadaşlar videoyu böyle bir hafta sonra çekebildik. Çünkü geldik, 2 gün boyunca ev baktık. Samir'in babasındaydık zaten bu süreçte.
Ondan sonra evi tuttuk ama eşyasız bir ev tuttuk. Sonra okulu halletmemiz gerekiyordu. Okulu hallettik çünkü tam böyle okulların başlayacağı haftaydı. Derken bayağı bir yoğun geçti yani. Hiç video çekememiştik. Şimdi
Yani hissi şöyle oldu bize. Köyden hani şehre gidersin ya.
ya biraz öne gelir misin? Çok arkada duruyorsun.
Köyden şehre gidersiniz ya hani.
Bir de dik dur şöyle biraz boylu postlu ha.
Bayağı bir kesme.
<laughs>
Köyden şehre gidersiniz hani şehri gördüğünüz zaman garipsersiniz ya, şehire geldim hesabı. Burası da öyle oldu. Karadağ'dan buraya gelince şehire gelmiş gibi olduk köyden. Ne?
Büzüşmüş. Ya duruşuna bak. Allah aşkına ya. Kalk bir boylan postan bir şey yap ha.
Sen boylu poslu iri yarı bir karısın, yetişemiyorum boylu.
Tamam yani de yani. Tamam işte çabalaman lazım. Böyle böyle duruyorsun.
Nasıl çabalayayım ya, değil mi? Arasında bu.
Şimdi şu an neredeyiz? Tabii evimizin yürüme mesafesinde bir AVM var.
Mini AVM diyelim.
<laughs> Mini AVM.
Sitemize ait bir AVM.
Ha, evet oradayız.
Evet, sitemize ait bir AVM.
Hala ya dik dur. Dik dur. Çok gıcık oldum. Dik dur. Allah'ım ya bu ne ya? <laughs>
Ha.
Arkadaşlar çok yoğundu gerçekten. Aslında herkes merak ediyordur ne alaka falan. Azerbaycan'a geldik. Azerbaycan'a yerleştik. Öyle bir karar aldık çünkü biz Karadağ'da yapamadık. Hani diyordunuz ya yapamıyorsunuz ne işiniz var orada falan.
Şimdi burayı deneyeceğiz. Şimdi burayı deneyeceğiz.
Geldik ha biz böyle ülke ülke geziyoruz.
Beğenmezsem başka ülkeye gideceğim.
Ha, var mı? Keyfimiz kahyası mısınız? İstediğimiz yere gideriz. Deniyoruz işte.
Hesabı.
Ama şu an için izlenimim çok güzel. Gerçekten güzel yani. Bilmiyorum tabii daha gideceğim çok yer var, gezeceğim çok yer var.
Ama yani biraz da insanlar falan bir tanıyalım birazcık.
Tabii Samir de şimdi çocukken ayrılmış, İstanbul'da büyümüş.
Yani güzel demek için çok erken.
O yüzden size bir şey söyleyeyim mi?
Karadağ'a gittiğimde 2 ay çok güzeldi biliyor musunuz?
Yemin ediyorum, gerçekten söylüyorum. Ben daha iyi anlıyorum ve daha iyi çeviriyorum. Beceremiyor konuşmayı kendi memleketimde.
Karadağ 2 aydır, 2 ay daha cennetti. Ondan sonra kabusa dönmeye başladı. Burada da bakacağız, göreceğiz ama burada daha çok imkanlar daha çok yani.
Öyle olacağını sanmıyorum ben. Çok daha fazla elverişli var. Bir kere kendi memleketin, kendi şeyin, vatandaşlığın burada senin, her şeyin burada yani.
Baksana mesela AVM'nin önünde elektrikli arabaların şarjlarını yapıyorlar mesela.
<laughs>
Hani yani anladınız mı yani?
Yani şimdi oturduğumuz bir Bakü'ye geldik, onu da söyleyeyim. Bakü'deyiz. Bakü'de de güzel bir yerdeyiz yani. Ben çok sevdim buraları.
Hı hı.
Çocukların okulu başladı, o yüzden birkaç eksikleri vardı. Onları alırken dedim ki hani Samir bak videomuz yarım kaldı. <laughs> Şöyle dur ya. Küçük durayım biraz yanında ya. Bu ne? <laughs>
Değil mi öyle? Şey kobralıyor kendini açık. <laughs> Onun yok.
Eksikleri almaya gelmişken de dedim bir durum açıklaması yapalım. Şu videoyu bir tamamlayalım yani. O gün çünkü sabah 4'te.
O kadar eşyayla artık bitmiştik yani. Hani bir gün falan uçtuk yani. Bekledik, aktarmalı uçuşla geldik buraya. <laughs> Sonra bir de o valizleri götürecek şey aradık.
Batı git. Aa, kramp girdi sırtıma.
Taksi aradık. Sonra bir neydi? Transporter mıydı?
Transport Mito.
Havaalanından. Zaten ben havaalanı oradan geçerken bu yollar falan bana büyük geldi yani gözüme. Neden? Çünkü Karadağ'da alışmışım daha böyle küçük küçük küçük. Şimdi İstanbul'da yaşıyordum ama 2 yıldır da oradayım. Gözüm alışmış böyle büyük büyük plazalar falan, ışıklar bilmem neler.
Çok tutuyorsun kamerayı biliyorsun değil mi?
Ya ne yapayım, konuşuyorum ya.
Vücut dilini çok kullanıyorsun. Ben tutayım, sen konuş.
Ben öyle ama beden dilini kullanarak konuşman etkili.
Sen ara ver. Beden dili de o şey. Göbek dili.
<laughs> Elimle mi göbek dili?
Konuş. Sen konuş bak daha iyi duruyorum ya.
Bu geçti bütün hevesim şu anda.
Tamam hadi konuş.
Yok, konuşmayacağım.
Konuş hadi sen. Hadi konuş ha.
Kaçırdım şeyimi.
Azerbaycanca konuşsana.
Yok, danışmıram.
Azerice konuşsana. Danış tanı.
Danışmıram.
Yaraşır sana danışmak Azerbaycan dilinde. Yaraşır yaraşır.
Ya
<laughs>
öyle büyük geldi işte gözüme.
Getirmişim seni Azerbaycan'a, Bakü'ye.
Bu sefer onu dinledik. Onun fikriydi tamamen. Ben istemiyordum açıkçası yani.
Vermezlerse kaçıracağım.
<laughs> Ama şimdilik beğendim.
Vermezlerse kaçıracağım.
Güzel yani. Değişik.
Şimdilik
Ama zor. Neden zor? Çünkü biz eşyasız ev tuttuk.
ha.
Sırf bölgesine göre özellikle ben girdim bu riske. Şimdi böyle yavaş yavaş alıyoruz.
Hanımefendi zengin sitelerden hep tutuyor.
Ya hayır ama bari değişiklik yapıyoruz ya tam da yani bir de değişiklik.
Ha, değil mi? Köyden gelmişiz şehire. <laughs> Harbi köyden geldik yalnız.
<laughs> Kasabasından geldik Karadağ'dan.
Yani Karadağ'da yo Karadağ'da her yer köyde ama yani ben şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi fikrimi, nacizane fikrimi söylüyorum. Irkçılık olmasaydı, iş imkanı falan çok olsaydı ben köy yerini daha çok tercih. Yani öyle yerleri daha çok tercih ediyorum. Sakin. Bana çok kalabalık geliyor mesela burası.
Sakinliği, evet.
Ha, ama nedir?
Çok kalabalık.
Ama nedir? Hani yatırım matırım yapacaksın. Hani ben şu anda aynı paralara aynı şeylere sahip olsaydım orada oraya yapmak yerine buraya yapardım. Ve ekmeğimi de yerdim yani.
Oturduğumuz siteden ev alabiliyorduk yani orada harcadığımız parayla mesela.
Ya buradaki arkadaşlar yani neler var neler yani.
İşte bakmadık çünkü ama hiç imkan vermiyordum.
Her şeyi kreditle alabilirsiniz.
Ben Azerbaycan'a yerleşme olasılığım bile yoktu.
Senetle.
Neyse burada artık toparlayacağız kaybettiklerimizi diyelim inşallah.
Daha çok videolar çekeceğiz.
Tabii daha yeni başlıyoruz arkadaşlar.
Çok. Azerbaycan'ı size gezdirelim.
Yöresel lezzetlerini çok merak ediyorum. Çünkü arkadaşlar telefonun hafızası doluyor. Bizim de işlerimiz var. Şöyle bir kısa özet geçelim dedik. Bundan sonra daha detaylı videolarla zaten sizlerle olacağız ama lütfen videolarımızı takip edip bizleri beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bahsettiğim mini AVM burası. Üst kat var. Üst katta bir sürü yemek alanı var. Burada kocaman bir market var. Tabii şimdi buranın fiyatlarını da size söyleyince şok olacaksınız.
Market fiyatlarını başka çekelim. O biliyorsunuz ayrı bir şey yani konu.
Tabii. Tamamen ayrı. Tamamen apayrı.
O tamamen başka bir şey. Yaşamsal hani Nasıl yaşayabilirsiniz diye.
Ve ben şaşırıyorum gün geçtikçe çünkü yani
Biz Karadağ ucuz zannediyorduk yani.
evet.
Öyle söyleyebiliriz.
Tabii şimdi ona göre de maaşlar, yaşam, neyse buralara girmeyeceğim.
Yok be kanka ya. Yani 1,5 euroya döner yiyorsun kardeşim yani.
<laughs>
Anladın mı?
Biz şimdi tabii Karadağ'dan geldiğimiz için her şeye euro bazında bakıyoruz.
Ya orada yiyordun 5 euroya, burada yiyorsun 1,5 euro yani.
TL bazında bakmıyoruz. Evet öyle.
Orada 1,5 euroya ne satıyorlar?
Şey var mesela, peraşki var. Of ya, o peraşki 30 gepik.
30 gepik ne kadar yapıyor? 10 cent, 10 cent mi?
<laughs> 15 sent.
15 cent.
Bu bayağı da büyük bir şey yani.
Ya tabii canım 3 tanesi de ben 10 taneyle doyuyorum ama normal insan 3 taneyle doyar.
Göster eline boyunu. 3 tane doyarsın ki doyursun ha.
Yani şu kadar bir şey yani. İçinde patates mattes de var.
Ne kadar yapıyor? 90 gepik. <laughs> 1 manat.
90 gepik. Yani
50 sente karın doyuruyorsun yani, öyle düşün.
tabii şimdi koşullar çok önemli. O ayrı bir şey.
Tabii.
Şimdi kazançlar çok önemli.
Şimdi buranın en kötü yanını göstereceğim size.
Yani şu anda neyi çekiyorsun anlamıyorum.
<laughs> Dışarı çıkacağım.
Tamam çek.
Çıkıştaki rüzgarı göstereceğim size.
Tamam çık. Geç Batın sen de. Ben arada kaldım.
Bakın şimdi uçacak. Uçacak. Uçuyor mu?
Ben yalnız kaldım.
Başladı. Başladı. Çok rüzgarlı.
Evet, uçmaya hazır mıyız?
Evet.
Evet, süper bak.
Paraşüt. Gel.
Gerçekten çok rüzgarlı yani.
Beni paraşüt et.
Seni uçurtma gibi. Sana ip bağlayacağım seni.
Beni paraşüt et.
İp bağlayıp havada uçuracağım uçurtma gibi.
Burası bize yürüme mesafesinde arkadaşlar. Güzel yani, böyle her şeye ulaşabiliyoruz. O bize çok iyi geldi şu an. Bana yani özellikle ki düşünün, eşyasız daire tuttuk. Bir de yavaş yavaş alıyoruz üstüne bir şeyler. Daha mesela bir masamız yok.
Niye beni çekiyorsun ki? Ben manzara mıyım? Azerbaycan'ı çek ya.
Bakın uçuyorum şu an. <laughs> Çok fena rüzgar var.
Uçunca benim tipe baksana Allah aşkına. Benim tipe baksana.
Çok
Lan gelin buraya gelin.
telefon uçuyor.
<laughs> Manyak mısınız oğlum?
<laughs> Azerbaycan Bakü'de bir günümüz nasıl geçiyor?
Çok iyi, çok iyi. <laughs> Gel gel. Gel gel.
Ay Allah'ım ya. Evet.
<laughs>
Birkaç eksik var da onları alacaktık.
Ha?
Batı'na pantolon bulamıyorum şu an okul için.
Batın ayırıyor, fırlama.
Onu almaya geldik de burada da yokmuş.
Gel gel.
Elsi vardı AVM'nin içinde.
Ver elini. Gel kızım eline.
Ver aşkım bana, ver ver.
Ver anagına.
Ver.
Anagına ver.
Yokmuş orada. O kalacak artık.
Demin uçuyor muydun?
Yarın bilmiyorum.
Şuradan atlarsak eve kadar uçarız ha.
Gider ben bakarım. Bir de şey, eve böyle birkaç kap kaçak bir şeyler alacağız.
Uçalım mı?
Size de bu sırada böyle bir gösterelim dedim.
<laughs> Saçmalama. Saçmalama.
Burayı.
Şu merdiveni atlarsak uçarız bak.
<laughs> Evet.
Oha cidden biraz düşseydi zaten.
Ha?
Devam ediyorum o zaman ben çekmeye.
Devam et. Yani görüyor musun?
Basıp gidiyorsun.
Bana diyor dediğince olmuyor. Bak ben siz konuşamıyorsun bile. Görüyor musun?
İyi, konuşunca bana kızıyorsun.
Bitti. Bitti değil mi? Tükendi değil mi? Tükendi değil mi? Tükendi değil mi?
Ya bir de şey mesela her yerden otobüs minibüs falan var. Şu an tabii arabamız yok.
He, başka? Şöyle ben çekeyim biraz.
Hı.
Evet, her yerde otobüsler var. Otobüs bizim lüksümüz olmuştu. Binemiyorduk arkadaş. Çünkü zaten binsen de sadece 100 metre gidiyordun.
Aman dikkat et.
Başka <laughs> gidiş yok. 100 metre. Ülkenin genel boyu 100 metre idi. Şimdi tabii.
Ya tamam sen de şimdi ya. Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne şimdi?
Bana çevir.
Biz şunu. Heh.
Ben her zaman bizim bir abi vardı sağ olsun.
Hı.
Buradan çok sevgiler, selamlar eşiyle birlikte.
Hangi abi lan?
En kötü bizi getirirken havaalanına ne demişti? Onun lafını tutuyorum kesinlikle.
Ha.
Ne olursa olsun bu tecrübeyi yaşadınız.
Ha.
Yapmanız gerekenleri, yapmamanız gerekenleri biliyorsunuz artık yani.
Ha.
Sonuçta bir yurt dışı deneyiminiz oldu. Ben o yüzden Karadağ'ın bize çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum. Sen ne kadar kötü düşünsen de tamam.
Ben düşünmüyorum. Ben kötü düşünmüyorum. Sadece düşünmüyorum dedim.
Hayır, sen kötüsünü düşünüyorsun.
Kötü de düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani.
Negatif ya. Bana geldiğimden beri Karadağ kelimesi kullandırmıyor mesela.
Ha.
Yani ne kadar iyi düşünüyor ya da sıfır negatif bilmiyoruz.
Ha.
Bence güzel oldu. Belki de burası çok güzel olacak. Nereden biliyorsun? Böyle farklı bir yerdeyiz.
Burası zaten güzel.
Hayır, şimdi oraya gitmemiz buraya vesile oldu. Ben hayatım boyunca düşünsem öyle bir şey yok.
Hayır canım, ben Azerbaycanlıyım. Niye vesile olsun ya?
Sen kendin de istemiyordun hiçbir zaman, yaşamam diyordun, geldin.
Kendi ülkemize geldik ya. Heh. Tamam, evet yaşamam.
Ve ben de imkansız diyordum, geldim.
Evet yaşamam diyordum.
Neyse.
Yaşamaya geldik.
Samir en çok burayı niye sevdi biliyor musun?
Şimdi ne diyorlar? İyisi kötünün de kötüsü varmış derler ya. Burayı kötü zannediyordum.
Oturduğumuz bölgede pet shop var. Pet shop.
Aa, pet evet.
Evet.
Burası kötünün kötüsü iyisi ya.
Efendim? Evet.
Şimdi kötüden iyiye gelince, tamam mı? Burası bana cennet, cennet.
Tabii İstanbul'dan gelince burası yani, hayır kıyaslamıyorduk ya İstanbul'dan buraya gelmeye.
İstanbul'dan mı? Aa, İstanbul'la kıyaslayamazsın güzellik olarak da.
İstanbul'a gidebilirdik yani, sonuçta benim ailem orada tabii.
Ama İstanbul'da ekonomik durumda biliyoruz. O yüzden diyoruz ya market konusu ayrı bir konu diye.
Market. Yani market, bakın bir saniye oğlum ya.
Boşuna mı diyoruz? Heh.
Market ayrı bir mevzu, güvenlik ve huzur ayrı bir mevzu. Burada da mesela ben Karadağ'da alıştım, bazı şeyleri bırakmak istemediğim için burayı tercih ettim.
Ha. Güvenlik evet. Ha.
Mesela çocukları okula kendi başlarına gönderebiliyorsun.
Güvenlik var mı diyorsunuz efendim? Hmm.
Kesinlikle çok güvenli.
Bak mesela kuaför var hemen böyle kafanın başının ucunda.
Suç oranları kuaför.
Burası yalnız bir şöyle bir yer.
Çünkü Karadağ'da hiçbir şey yoktu biliyor musunuz falan.
Şu an bizim oturduğumuz bölge, izin verirsen ben de konuşmak istiyorum.
Sustum.
Oturduğumuz bölge böyle ayrı yerleşim nizam mı diyorlar, ne diyorlar orada?
Ayrık nizam diyoruz biz ha.
Ayrı nizam. Ha. Ama böyle her şey var. Her dükkanlardan var. Böyle hani Karadağ merkezinde anasının göbeğinde bulduğum dükkanlar
Ya hayır ya öyle değil. Ya şimdi biz çok kırsal, çok kırsal değil aslında.
kırsal mı?
Podgorica zaten arabayla 15 dakikada bitirebileceğin dümdüz bir yer.
Tamam işte Podgorica bir ülkenin başkenti ama.
Biz şimdi arabasız olduğumuz dönemde zorlanıyorduk oturduğumuz bölgede.
Tabii. Hı.
Çünkü okul en yakın bölgeydi. Orada market vardı. 10 dakika sadece oraya yürüyordun. Şimdi burada normalde sanki İstanbul'da yaşamadık mı? Böyle yerlerde yaşıyorduk zaten. <laughs> Ama 2 yıldır o yerde yaşayınca burası çok kalabalık geldi.
Hayır böyle beni şey çekmiyor. Beni şey çekmiyor. Böyle bir yaşamamız çekmiyor. Ben diyorum ki hani kıyaslamak eğer gerekirse yani Karadağ'ın en böyle kalabalık dükkanının olduğu yer bizim şöyle bir kenar bir yerde yaşadığımız bir yerin.
Ha. Mesela okul alışverişi, evet şöyle. Karadağ'da okul alışverişini Jumbo'dan yapıyorduk.
Evet. Ha, benim pet shop burası.
Jumbo'ya da araçla gidiyorsun.
Bu da amcamız.
Ne bileyim.
Şeyle gidiyorsun, taksiyle gidiyorsun. Bizim evin oradan yürüyemezsin, uzak. Burada evin dibinde kocaman kırtasiye var. Geldim aldım. Eksikleri alıyorum falan. Kolaylık geliyor bana. Yani çok saçma şeyler konuşuyoruz şu an ama işte hayatın kolaylıklarının kıymetini o zorlukları görünce anlıyorum.
Niye saçma şeyler konuşuyorsun? Mesela bak burada ne var? Züccaciyeci mi ne bu?
Kozmetik.
Kozmetik var bak burada. Burada kosmetik.
Kosmetik. He, karşıya geçelim.
Ha.
Kırtasiye gitmemiz lazım.
Kırtasiye mi gidiyor? Ay, rahatlık görüyor musun?
Evet, kitap alacağız.
Evin dibinde kırtasiye var.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Gel buraya. Çocuklar bile mutlu baksana ya Rabbi. Ya kurban olurum nasıl koşuyorlar ya. Nasıl koşuyorlar? Nasıl mutlular Azerbaycan rüzgarında.
Azerbaycan balaları.
Kendi memleketine gelmişler nasıl koşuyorlar? Kurban olduklarım.
Sanırım artık konuşma şivesi bu arkadaşlar. Konuşamıyor. Yok yani. Arkadaşlar mesela çok şaşırdığım bir şey var.
Bekle. Bekleyin. Lan telefon gidiyor.
Matematiğe ne diyorlardı? Matematiğe ne diyorlardı?
Riyaziyat.
Riyaziyat mı?
Gelin.
Ha. Matematik dersine öyle bir isim diyorlar mesela.
Hı.
Ders dilleri biraz daha farklı. Tabii telefon uçacak şimdi.
Aman telefon gidecek. Biz de uçacağız şimdi.
Kırtasiyeyi kaçır.
Karşıya geçin. Bekleyin. Geç karşıya. Geç, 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 geç. Koş, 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 koş. Aman Allah'ım rüzgara bak. Ya Rabbi inşallah sesimizi almıştır ha kamera.
Uçuyoruz şu an.
Bu rüzgardan.
Bilmiyorum.
Ay kurban olduklarım bak nasıl mutlular. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Azerbaycan balası bunlar.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Bak, bak, bak.
Arkadaşlar şimdi kırtasiyeye geldik. O yüzden kapatıyoruz. Videoyu burada sonlandıralım.
Devam edeceğiz.
Devamı kesinlikle gelecek. Bir sürü video var. Bir sürü yemek deneyeceğiz.
Evet, lezzetler deneyeceğiz, yemekler deneyeceğiz, mekanlar deneyeceğiz.
Aynen. Artık yani bayağı bir yemeğin kutsal olduğu bölgelerden birine geldik.
Valla geldik, kilo aldık.
Gözlerim şişti.
Kilo aldık.
Baba.
Ne paklavalar, ne börekler, ne kutaplar, ne yemekler, ne lüleler, ne tikeler.
Gel.
Anne.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.